YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün oldukça lezzetli bir ana yemek tarifim var. Çok doyurucu, çok lezzetli. Daha önce hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kahramanmaraş'ın meşhur sömelek köftesini yapıyorum. Öncelikle bir su bardağı kısırlık bulguru bir kabın içine aldım. Islatma kısmını en başta yapmamız gerekiyor. Bir çay bardağı irmik ekliyorum ve bir su bardağı su. Su ılık değil, normal içme suyu kıvamında, soğuk da değil. Oda sıcaklığındaki suyu döktükten sonra en az 15-20 dakika bekleyelim. Bulgur ve irmik şiştikten sonra diğer malzemelerini ekleyip uzun süre yoğurmamız gerekiyor. 200 gram kıyma ekliyorum. Oldukça bereketli bir tarif ama içinde çok az et var. Kıymanız yağsız olursa veya ne kadar az yağlı olursa o kadar iyi olur. 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı da biber salçası ekledim. Dilerseniz domates salçası ekleyebilirsiniz. Bu tarifin en önemli kısmı çok iyi yoğurmak gerekiyor. Ben en başta bir 5-6 dakika mutfak şefinde yoğurdum. Daha sonra elimle tamamen artık hamur kıvamına gelinceye kadar, bulgurlar tamamen bütünleşene kadar yoğurdum. En az bir 20 dakika yoğurmamız gerekiyor. Bu kısmı iyi yaparsanız haşlama kısmında köfteleriniz kesinlikle dağılmayacak. Bu arada ılık suyla ıslatmamın nedenlerinden biri de yine köftelerin haşlanırken dağılmaması. Islattığımız suyun oda sıcaklığında olması ve köftenin çok iyi yoğrulması bu tarifteki püf noktaların başında geliyor. Daha sonra küçük fındık büyüklüğünde parçalar kopartalım. Artık karışım tam bir hamur kıvamında. Uzun uzun şekil vereceğiz. Bunun makbulü serçe parmağı büyüklüğünde ve kalınlığında yapılması. Mümkün olduğunca aynı kalınlıkta ve aynı uzunlukta yapmaya özen gösterebilirsiniz. Çok kalın veya çok uzun yapmayalım. Serçe parmağı bu aşamada şekil olarak baz alabilirsiniz. Dediğim gibi oldukça fazla çıkan bereketli bir tarif. Tadı gerçekten çok lezzetli oluyor. Bulgurla yapılacak en güzel tariflerden biri. İçinde de çok az miktarda kıyma var. Ama az olmasına rağmen yemeğe çok güzel bir lezzet katıyor. Bütün bulgurlu köfte diyeyim, sömelek köfte. Bulgurlu köftelere aynı şekli verdim. Tencereye bir çay kaşığı kadar tuz koydum ve limon sıkıyorum. Çeyrek limon sıkabilirsiniz. Daha sonra üzerine kaynar su ilave edip köfteleri haşlayacağım ama hepsini haşlamıyorum. Sadece büyük bir servis tabağı büyüklüğünde yaklaşık köftelerin yarısını haşladım.
Haşlanırken hiçbir dağılma olmadı. Yaklaşık 12-13 dakika köfteleri haşladım. Haşladıktan sonra yağlı bir sosun içine atmamız gerekiyor. Bol aromalı, oldukça lezzetli bir yemek. Ben tencereye tereyağı koydum ama fazla miktarda koyduğum için daha sonra bir kısmını içinden çıkarttım. Çok az da zeytinyağı ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar salça, domates, biber salçası karışık kullandım. Salçayı da güzelce kavurdum. Biraz pul biber ilave ettim. Şimdi haşlanan köftelerin suyunu süzüp yağlı karışımı atıyorum. Kısık ateşte 1-2 dakika köfteleri kavurdum. Kavururken de hiçbir dağılma olmadı, haşlanırken de olmadı. Görüntülerinde, şekillerinde hiçbir bozulma olmuyor. Dediğim gibi çok iyi yoğrulması gereken bir tarif. Hatta fazla miktarda yapıp derin dondurucuya koyabilirsiniz. Elinizin altında hazır yemek. Ben bir kısmını öyle yaptım. Yarısından daha fazlasını derin dondurucuya kaldırdım. Güzelce karıştıralım. Bütün köfteler sosla karışsın. Haşladığımız sudan da 1-2 yemek kaşığı üzerine ekleyelim. Daha sonra servis tabağına alıyorum. Ben hepsini dediğim gibi haşlamadım. Hepsini haşlayıp büyük bir salata tabağına da koyabilirsiniz. Sunumu da çok güzel. Üzerine yoğurt dökeceğim. Sarımsaklı veya sarımsaksız olarak tercih edebilirsiniz. Genelde deneyenlerin çok sevdiği bir tarif. Ramazan ayına da az kaldı. Ramazan'da da bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok doyurucu. Oldukça da lezzetli bir tarif. Tencerenin dibinde sostan kalmıştı. En son onu da üzerine döküyorum. Tarifle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca videoya beğeni bırakmayı da unutmayın. Deneyecek herkese de şimdiden afiyet olsun. Yöresel ve çok lezzetli bir tarif. Elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlere de anlatmaya çalıştım. Aşırı aşırı lezzetli bir tarif oldu. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.